Atilla Bey, güvenilir ve güler yüzlü hizmet ilkesini baz alarak müşterilerine hizmet sağlıyor.
Aslında çok güzel ve eğlenceli bir şekilde geçiyor. Burada müşterilerimize güler yüz, kaliteli bir hizmet sunmaya çalışıyoruz. Genelde araba, araç anahtarlarıyla buradayız. Hizmet sunuyoruz. Modern cihazlarımızla müşterilerimize güler yüzümüzle hizmet sunuyoruz.
Atilla Bey, bakalım bu mesleğe nasıl karar vermiş?
Bu mesleği seçme tercihim aslında bir baba dostu yardım ederken işin içine girdikten sonra daha eğlenceli, daha güzel olduğunu gördüm, hissettim ve orada kaldık. Bu meslekte kaldık ve 99'dan beri bu caddede, bu sokakta bu mesleği icra ediyoruz.
Ne tür hizmetlerde bulunuyor? Atilla Bey'den dinliyoruz.
Kaşe ve anahtar üzerine bütün hizmeti veriyoruz. Aynı zamanda yazı, tabela, yazı yazma işlemleri yapıyoruz. Anahtar dünyası üzerine aklınıza ne geliyorsa.
Atilla Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.